Selamlar bir Lilia'dan tek atan Lilia build'i varmış. Böyle E'yi atıyorsunuz, Q'yu, R'ye basıyorsunuz, adam ölüyor. Onu deneyeceğim. İnşallah işe yarar. Şuraya alalım abi, şurayı hızlıca. Bunun aslında normalde jungle hızlı normalde ama biz ters başlıyoruz. İnşallah zorlamayız. Blue başlasak burada full yük geçeceğiz. Şimdi yükümüz bitecek şeydeyken. Buradaki yük bitecek. Sıfır yük başlayacağız ama sorun değil ya. En azından smite atmıyoruz. Bunun mantığını biliyor musunuz? Kuş başlarsanız smite'ınız kalıyor. Adam ormanıza girerse mesela girdi şu an. Adam burayı aldı. Smite attı. Geri benim smite'ım var. Ben bunu smite'larım. Ormana geri düşmem. Yani counter jungle'da önlem aslında bir yönden yani. Bir de mesela bunu aldınız. Tamam mı mesela? Bunu aldım ben. Ondan sonra golem aldım üç levelim. Adam ormana girse bile red buff'lı üç level olduğum için mesela burada adama denk gelsek adam ben kesebiliyorum. Çünkü red buff'ım var. Bayağı avantaj sağlıyor. Bunlar küçük detaylar, haberiniz olsun. Şöyle çıkalım abi minik minik. Smite atmayacağım. Smite atmıyorum. Çok sıkışırsak ya da adam gelirse atarız yani. Kha'Zix oynuyor adam. Kha'Zix'ler counter jungle pek sever. Onu söyleyeyim. Yani denk, denk gelebilir. Dikkat edelim yani. Kha'Zix değilsin. Bunlar varsa Jarvan falan, Shaco, Smite hemen atmayın abi. Sonlara doğru atın. Canım çok de büyükleri atın. Mesela şunu atacağım. Bir de şunu atabiliriz. Buyurun da şöyle bir zınk. Bak yüküm gitti burada. Tek sıkıntı bu. Red'den başlayınca full yük gezemiyoruz. Burada geri yükleri şarjlamam gerekiyor. Çok problem değil. Hızlı dönüyorsunuz en azından. Şu an zaten Lilia en güçlü jungle durumuna gelmiş neredeyse. Garip bir şekilde. Şampiyon nerf de yese düşmüyor abi. Enteresan yani. Şampiyon harbi düşmüyor oyundan. Çok garip. Turnuvada da zaten alıyorlar sürekli. Enteresan ya Lilia. Düşmüyor abi oyundan. Tek atıyor. Yok ediyor. Yenilmez oynuyorsunuz. Tank oynuyorsunuz. Vuruyor. Kaçıyor falan. Çok mobil çünkü şampiyon. Bak Q'mu bunu atmadım. Bunun ikisini birden değdirdim. Hem bunu atmış oldum hem bunu kesmiş oldum. Skill atarken de dikkat etmeniz lazım. Bir de şöyle like, yorum, beğeni atarsanız sevinirim. Şu bilgiler veriyoruz. Bak bunlar bu bilgileri sever parayla satıyor. Koçluk adı altında biz bedava veriyoruz. Adam real çekiyor. Koçluk eğitimi diyor. Bilgi satıyor. Ben bedava veriyorum buradan anasını satayım. Kıymeti değil ama işte bedava olunca parayla veriyorum desem şey olur. Kıymetli olur. Tamam, güzel. Onu çalma. Güzel. Bu iyi oldu. Killerin hızı kal bende kalması iyi oldu yani. Hızlı toplamam lazım ki bu bitsin, video eğlenceli olsun. Bakalım şöyle minik minik. Tık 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 tık. Ne oldu ya, sen dellendin gibi ha. Beni keser abi, biliyor musunuz? Biz kaldık, kaç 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 kaç. Adam mal, adam mal olmasa kesiyor bizi. Neyse karasatı aldım. Adam harbiden mal olmasa flash'ı da var, keser bizi. <laughs> T R var.
Kaç ne yaptı ki? Scuttle'a gidiyor da ben gitmeyeceğim Scuttle'a. Smite'ı var yüzde yüz. Alır ve beni de keser. Duygusu oynamaya gerek yok. Adamı verdik onu. Adam onu alacak. Biz iki kill aldıysak o adam Scuttle'ı alacak demek oluyor bu. Bir de beni keser Kha'Zix ama ne yapacağız? Ulti bastım, R basıp kaçacağız. Yani ulti ulti basacağız öyle diyeyim. Golem çıkmayacak mı ya bugün? Ne kadar hızlı döndük oğlum ormana. Mecbur alacağız golemi çünkü ters olur. Buradan bota koşamam. Bekleyeceğim bunu. Ha ilk bundan başladık diye geç çıkacak doğru ya. Burada Kha'Zix vardı. Yani tokatlamış Pantheon'u. Oynuyor galiba bunu yöne. Ha, Yone kardeş. Bak smite atmıyorum hemen. Smite'ı böyle tam böyle canı şeyken açacağım yani. Tam böyle tam altı yüz atmaya çalışıyorum, biliyor musunuz? Bu önemli. Bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bunlar aşırı önemli şeyler. Manası yok ki ya. Base'im bence ben. Base'i koyalım. Bot önemli. Bot aşırı önemli. Yani bot en önemli şey öyle diyeyim size. Bunu alıp buna koysam yetişiriz bence ya. Ne diyorsunuz? Yetişir gibi. Jim Frigicini kesebiliriz. Bakalım buna göre bakacağım. Buna göre bakacağım. Şuradan şöyle bir E atalım. Bizim iyi. Oğlum bu arada West'te mesela bak az önce yorumları okuyorum. Çok garip. West'te Master yani iki üç yüz L P'de video attım mesela. Adam iyi oynuyor. Adam işte ne gol telosu yazıyor yorumlar. Oğlum O P G G açamayacak kadar özürlü mü lan insanlar cidden? Çok garipler yani. Sonra Diom'la giriyorum. Diom trollüyor mesela. Niye kızmıyorsun diyor. Adamla on yıldır oynuyoruz beraber yani. Adam trollerse troller. Kızarım kızmam. Sana ne anasını satayım yani. Kazandık mı kazandık mesela. Yani çok garip enteresan ya insanlar. Harbi böyle şey gibiler böyle. Facebook'ta da vardı bu. yetmiş yaşındaki teyze gibi duyar kasıyor her şeyi. Ya o işte yemek yiyor sen yiyemiyorsun niye fotoğrafını paylaşıyorsun? O işte tuvalete gidebiliyor sen gidemiyorsun niye bokunu paylaşıyorsun? Bunun gibi yani böyle üç I Q emekli öğretmen gibi anasını satayım var mı? Sıkılmış işi gücü yok böyle sarıyorlar sağa sola. Yapmayın oğlum çok aşırı iğrenç bir şey. Bak ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bunu yapan varsa yapmayın abi. Otoboka duyar kasmayın. Her bir şeyi eleştirmeye çalışmayın. Kendinizi mükemmel sanmayın. Kimse mükemmel değil. Şu kafalardan çıkın yani. Yapanlara söylüyorum. Cidden mide bulandırıcı. Böyle insanları gördükçe hayattan soğuyorum ya. Yapma abim sen kimsesin ya. E hepimiz kimseyiz. Bunu aklına çıkarmayın. Kimseyiz arkadaşlar biz. Yani dünyadaki bütün kitapları okuduğun zaman, her şeyi öğrendiğin zaman, on numara birisi olduğun zaman anladın mı? O zaman iyisindir. O da imkansız olduğu için mükemmel değilsin. O zaman kapa çeneni, sürekli eleştirmeye çalışma hiçbir şey. Ben mükemmel değilim ki zaten de. Eleştirmem de yanlış olur da geç. Her şeyi eleştiriyorlar anasını satayım yorumlarda. Her şeyi. Bak ben kaç on, on bir yıldır yayın açıyorum, video çekiyorum. on bir yıldır bak. Yani çok izleniyor, az izleniyor. Fark etmiyor. Ve aynı şekilde kullanıyorum sosyal medya, internet, yayın. Ya bir insanın yorumuna, YouTube yorumuna ne eleştirisel bir şey yazmışımdır. Bak kaç sene oldu ya. Ya şu oyunla ilgili de bir şey yazmadım. Adam yanlış oynasa bile bir şey yazmadım yani. Olabilir hani anladın mı? Bir şey yapmıştır, hata yapmıştır. Abi her şeyde yorum yazılmaz ya, bu kadar da olmaz. Abi yani çok garip cidden.
Yanlış bir şey yani söyleyeyim. Değiştirebilen değiştirsin bu oyunu. Aptalca bu huy. Onun yerine ben hiçbir şey bilmiyorum. Belki eleştirsem yanlış olur. Belki karşı tarafı üzebilirim. Bence bir şey yazmayayım gibi olabilir yani. Otoboka duyar kasmaktansa kendinizi geliştirirsiniz böylelikle. Ya benim umurumda ama vallahi bir gram değil yani. Yorumları bazen okuyorum bazen okumuyorum. Çok açıkçası çok umursadığım şeyler değil ama insanların daha iyi olmasını isterim yani. Çünkü bilmiyorum abi, güzel bir şey yani. İnsanların iyi olması iyi değil mi sizce de? Ya oğlum kaşınıyorsun ya, vallahi kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun kanka, harbiden çok kaşınıyorsun. Adam var ya dilenci gaming ya. Ne dilendi var ya, öf fena dilendi. Çakayım uzanmaya devam edelim. Ya isterim ki insanlar değişsin. Mesela bak kuzenim yüz otuz beş kilo falandı. Çağırdım geldim, ben sana bakarım, beslerim. Zayıflatırım. Bak normalde insanlar kuzen dahi olsa şey çıkar düşünür yani. Ben bunu işte çağırsam bir sürü sıkıntı yaratır falan filan diye. Yani insan öyle yaşıyor hayatı. Cidden öyle. Arkadaş ortamınıza bakın, paranız yokken yüzünüze bakmazlar. Çoğu öyledir yani. Ya öyle olmak kötü aslında yani. Mesela ben sevdiğim için insanlara yardım ediyorum. İnsanların değişmesi. Çünkü adam mesela on sene sonra ne olacak? Çok iyi biri olduğu için çocuğu olacak. O çocuğun da iyi yetiştirecek. O çocuğu da iyi olacak. Vatan millete hayırlı bir evlat olacak o çocuk mesela yani. Biz şey düşünmüyor kimse. Herkes kendi düşündüğü için arkadaşlar yani iyi biri olursanız çocuğunuz da iyi, etrafınız iyi olursa ülke daha iyi olur yani. Bu ülkede hep beraber yaşıyoruz. Tek başınıza yaşamıyorsunuz yani. Herkes beraber yaşıyor. O yüzden mal gibi ota boka yorum ve eleştiri yapacağınıza kendinizi düzeltin. Mükemmel insan olmaya çalışın. Yani çocuğunuz da düzgün olsun. Mükemmel olmaya çalışın. Olamazsınız da çalışın en azından. Çocuğunuz da düzgün olsun hani mesela. Anladın mı? Toplum da düzgün olsun. Güzel bir ülkede yaşayalım. Ekonomik krizin boy gösterdiği, milletin öldürdüğü garip bir ülkede yaşamayalım yani, değil mi? Ne dersiniz? Keşke anlayabilse insanlar benim böyle konuşuyorum ama anlayan anlıyor. <laughs> Anlamayana, anlamayana koysanız diyorlar ya, harbi mesele yani. İnşallah anlayanlar vardır beni yani. Bunlar çok önemli şeyler de işte. Yapacak bir şey yok abi. Anla ki kentaş ki yani. Bakalım şöyle Instagram gibi oldu bizim YouTube yorumlarda yani. Instagram'da da adam video atar şey işte Instagram'dakilerde. beş yüz E P'de altı yüz E P, yedi yüz, sekiz yüz adam izliyoruz. Video atıyoruz, bir şey atıyoruz, reels atıyoruz, altına hemen geliyor. Ya, bu hareket mi? Bilmem ne mi? Onun, yani YouTube'da aynı olmaya başladı. Yine şimdi aptal bir kitle geldi YouTube'a da. Hayırlısı bakalım. Varmış ya. Burada Kha'Zix dönmüş olması lazım. Bottaydı. Topu dönüyordur büyük ihtimalle. Bota gank atabiliriz kill için. Ya adamlar kesersek A P kalmazlar hiç ya. Çok korkuyorum. Adamlar kesince oyundan çıkıyor oğlum adamlar. Nasıl bir server lan bu T R? Dokunuyor adam, adam oyundan çıkıyor ya dokunun için. Oynamıyorum ben ya diye çıkıyor gidiyor adam oyundan. Ne oldu ya burada? Abicim nasılsın kanka? İyi misin? İyi misin bebeğim? Çalmazsın değil mi? Çalacak ya. At da şunu. Yani çalacak, neyse farm alalım. Farmı almaz inşallah. Biliyorum çalacağını ya. Xerath oynuyor support'ta. Adam ikili var ya hüpletir. Bizim maske bitti. Hadi görüşürüz. Yapacak bir şey yok. Kili çalmasa ellemezdim. Çaldı gıcık oldum.
Şişecekler aşağı. Hani üstünü soru yapsalar ama kızarsın öyle. <laughs> Yani bana yapamazlar oğlum. Ben challenger'ım, bunlar değil. Şunu alalım. Ne var burada? Bu böceğe gidebilir ama golemden koşarız. Böceği de alacağım. Bunu alacağız. Ondan sonra cığıma bunu alacağız arkadaşlar. E bas, R basacağım, patlayacak. Tetikleyecek her şeyi tek atacağız. Mantık bu şekilde. Haberiniz olsun.
Is it okay if I cut my branch?
Şöyle çakalım. Böceği istiyor galiba da. Adam iki level çakmışım. Çünkü çok hızlı farm atıyor. Bu şampiyon olayı bu arkadaşlar. Bak dakika on yüz farm. Görüyor musunuz? Dakika ile X farm atmışız. Ha üç beş çaldık ama olay bu abi şampiyonla. Dakika farm. Ulti bile harcamadım. Gerek duymadım ulti harcamaya. Kha'Zix bir şey alamaz yani. Şu an böcek alabilir. Bir de gider golemini alır yani. Golemini almaya gidiyor. Okey. Burada sadece bu var. Başka bir şey yok çocuğun yani. Oradan bota gider. Botu ping diyelim. Bota gelecek. Önden vereyim infoyu. Sonra gank geldiler. Bilmem ne zırlamayın abi. Ben size otuz saniye önce olacakların infosunu verdim. Daha da üstü yok yani. Daha üstü hile olur. Ne zaman geleceği falan tam bilemem yani. Ban yeriz öyle bir şey yazarsam söylersem. Bakalım şöyle. Emre, kim aldın ya sen ya? Keseriz onu. Yerse efsane olmaz mı? Oh! Yiyormuş lan, sıyırdı. Ölecek, ben buna koşup flash atarız.
Humans think trees stand so tall, flying on the air.
Ne oldu, gitti mi?
You can hear them snore.
Gitti galiba. Neyse itelmeyin ya. Abi neyin itiyorum kanka ya? Neyin itiyorum, boş ver ya. Takıl sen ya, bir şey olmaz. Param alıyorum ben, taşıyacağım seni. Trollüm kanka. Dakika on birde yüz yirmi farm attım. Fena trollüm. Acayip trollüm var ya, kafayı yersin. Bir şey olmaz ya. Alırız onu da şimdi. Dur. Onu da alırım ben. Anca vardı. Oo süper süper. Bunu da alayım. Güzel. Şu skatı da alacağım. Hallettim bebeğim, merak etme. Squat atacağım aşkım. Üzülme bebeğim. Hallediyoruz. Alalım. elli beşe yüz farm. Oğlum ne biçim farm atmış lan Malzahar. Ölse bir şey ifade etmiyor ki o kadar farm. Helal olsun çocuğa. Adam orman dönelim. Kaçıyorum ya. Kaçsın ya. Bir şey olmaz. Biraz farm alalım. Çok adam kesmek istemiyorum. F F verecekler gibi hissediyorum şu anda. O hissiyatı aldınız mı siz de? Bir F F hissiyatı var şu an. Aldınız mı abi? Ben hissediyorum şu an. Bir F F'e basacaklar gibi. Basmıyorum F F'e. Adaya bastım, F F atar ya. Bunu alacağım. Benim Resa'ya dönmem lazım. Adama F atmasın her şey yapıyorum. <laughs>
You have to close your eyes to
Hadi N B A'yi keseyim senin için. O kadar ağlanızı alın geldim.
Oldu. Rahatladın mı? Ha bebeğim. He canım. He güzelim benim. Rahatladın mı? Al farmla verdim sana. Dellendi baba. Thresh dellendi abi. Bir adam attı ya. Dokunsam. <laughs> Kill alma şeklim çok iyi değil mi? İtem bitiyor güzel. Rahatladı mı lan Malzahar? Mutlu oldum lan çocuk ha. Ya keselim de herkes oyun biter abi. Yapacak bir şey yok. Ne alacaksın kanka, ağlamana gerek yok. Bir derece maç giriyorsanız eğlenmeye çalışmayın. Win almayın. Derece maçı mantığı lig atmak. Eğlenmek istiyorsanız normal maç var. Aram var. Özürlü gibi derece maç girip eğlenmek istiyorsanız yani yapmayın abi. Aptalca. Gir aramına. Normal game'de eğlen. Derece maçın amacı lig atlayıp iyi adamlar oynayıp kendini geliştirmek. Rekabet ortamı yani. Sen derece maçta yani nasıl eğlenebilirsin ki anasını satayım? Eğleniyorsan normal game'e gir eğlen. Burası kurtlar torbası kardeşim. Burada ağlayana şey yok yani. Ağlamayacaksın burada. Delikanlı gibi savaşacaksın. Takımda iyi biri geldiyse vereceksin. Ne istiyorsa alsın adam. Farm istiyor, kill istiyor. Al baba diyeceksin ya. Al taşı beni. Bak dakika on dört yüz elli yedi farm atan bir adam gelse takıma. Bak ciddi söylüyorum ki arada denk geliyor iyi adamlar. Bir şey demiyorum, ağzımı açmıyorum ben. Kill alıyor. Farm alıyor. Ağzımı açmam. Bakımı çıkartmam. Alabilir. Mesela Z videosundaki bakın Evelynn Apophis kanalındaki adam killleri çaldı. Her şeyi aldı. Ağzımı açmadı. Adam iyi oynuyor çünkü. Az. yüz kill alsın. Önümden beş yüz kill alsın. Umurumda olmaz. Ben elime al bakarım abi. Ben puanı alacak mıyım? Alacağım. Ama maçı kazanacak mıyım? Kazanacağım. Adam iyi mi oynuyor? Hak ediyor, hak ediyor. Bitti gitti. Yok farm bilmem neymiş. O tamamen üç yaş velet içerisi ya. Farm aldı. İnga git Minecraft oyna oğlum. Tetris oyna. Bir şey oyna yani. Alacaksan.
Nothing
Bu MOBA kardeşim. MOBA'da iyi oynayan adam her zaman her kaynağı alır. A D K ne her kaynağı alıyor? Neden? Çünkü iyi oynadığı için alıyor. Ne haber? Olamaz. Smite koydum ama gelir mi? Allah ne oluyor lan?
I'll just
Doju gördünüz mü?
Second time's the charm.
Aa, öldük. Bir şey diyeyim mi? R'si olmasa iki sene R basıp keserdik ama sorun değil. Para çok. Para harcayalım. dört bin gold'la geziyoruz. Bence iyi oldu. F F basmazlar şimdi. Kessek buraya F F gelebilirdi. Gaza gelip keserdik. F F atarlardı. Şimdi mantı anlatıyorum. Bu item bitirmem lazım mantı anlatmam için ama. Bu item bitecek. E ile basacağım. Ulti basacağım. Bu yakacak. KARAHASAT'la beraber patlayacak can az olacağı için ve canı az oldukça bu gerçek hasar vurduğu için bizim yakmalar crit vuracak gerçek hasar. Adam hemen tek yiyecek. Bir E ile tek atacağız yani. Bunun için hemen şu itemi almam gerekiyor. Adamlar biraz fed oldu. Güzel. F F'e basmasınlar da abi. <laughs> Ne olursa olsun. Yeter ki F F'e basmayın. <laughs> Dakika on altı olmuş. Güzel. Dakika on altı yüz altmış dokuz farmımız var. Kardeşim F F'lemeyin devam ki. Şuradan çakayım mı? Güzel. Aa, gitmedi.
Enteresan bir durum. Galiba Herald alıyor adamlar ya. Üf, Malzahar çok heyecanlı oynuyor oyunu. Çok heyecanlısınız. Sakin arkadaşlar. Alsın adam ya. Herald'ı da alsın, böceği de alsın adam. Bebeğim geliyorum sana. Sana geliyorum bebeğim. Değilse çok tatlı olurdu ya. Neyse şunu alayım bari. Şunu alalım. Birileri gelecek buraya ama keseriz.
When I'm quiet, I hear so many things.
Bay bay. Zınk görüşürüz. Buna keserim ben.
Wake up.
Adam ne kaçtı gitti. Adam dümdüz bastı E tuşuna. Neyse basmamıştı bayağıdır, iyi oldu. Şunu alalım. Yone ne yapıyor? Yone tehlikeli. Yone bizi kesebilir. Ölecek o yanarak. Geliyorum bebeğim. Ultim var mı? Ulti varsa ölebilir. Yan oğlum. Yan oğlum. Ignite'e mi gitti lan? Ignite'e gitti galiba. iki bin dört yüz diyor. Farm lazım. yüz seksen beş dakikaya geçelim abi hızlı hızlı. Adam burası çalabilir ama şunu alalım önce öyle çalalım. iki saniye diyor. Alırız, yetişiriz bence. Çağrısı çok hızlı abi. Yani şampiyon hızını görüyorsunuz değil mi? Tamam vurayım şöyle, hızlanalım buradan. Bak uçuyorum. Çimlerden hız kazanıyoruz. Uçuşa gidiyorum abi. Hop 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 hop. Suda hızlanmaya girdik bir de. At gibi koşuyor şar. Zaten at gibisi yok yani. At. Çıkalım şöyle minik minik. Şunu alacağım. Orman döneceğim. Bir iki tane dakika yakalarsak tamamız ya. Yone iyi oynuyor aslında. üç dört tane güzel oynuyor. Shutdown verince galiba. Shutdown ona mı gitti? Yone gitmiş ha. Adam oynamaya başladı oradan. Kha'Zix'i var ya ne kudurttum ya. Kha'Zix şu an klavye mouse'u bıraktı. Beni arıyor abi.
Things are strong.
Görüşürüz. <laughs> Adam önden ekmeğini çağır gibi çaldı. dört level diff attık. on level on dört level. iki yüz farm attım dakika on sekizde. Nasıl ama süper değil mi? Bu bitsin diye her şeyi sömürüyorum. Lane'ler o bu bu. Şu ne varsa. Bir flash Q atıp ulti bassam penta bile atabiliriz. O kadar fediz şu anda. Adamlar ikinci tem kasıyor, biz üçteyiz. Değdiremedik, değdi galiba. Bunu da alayım. Çekeyim şöyle minicik. Zınk. iki bin iki yüz. Hadi oluş. Az kaldı.
A few minutes
Red on sekiz. Bunu da alacağım. Red de alacağım. Bezleyeceğim.
stay awake.
Mid wave'i de almam lazım ama. Dur bakayım şunu alayım da. Scuttle. Bunlar iyi gold veriyor arkadaşlar. Jungle'ız ya. Güzel para veriyor bunlar. Bir de X, X de çok veriyor. Oğlum değmedim. W W'da en maxlanmış mı? En maxlanmış. Güzel. Burayı da alalım. Red alıp base'leyelim. Şimdi ben hızımı alamıyorum. Farm'a çıkarsak bir beş gün farm atarız. Arkadaşlar esnek olarak geçeceğiz. Sion oynuyordum. beş yüz farm attım. Artık benim olduğum yere geldi takımdakiler oyun bitsin diye yani. Ben bottaydım. Herkes bota koştu oyun bitsin diye. Çünkü gitmiyordum hiçbir yere. Sadece farm atıyordum. Çok zevkli on farm atması oyunda. İnanılmaz öne geçiriyor. Ama işte fight oldum gitmezsen de takım geri düşüyor. Da ayrı ya arkadaşlar, oynayınca trollüyorum arada, hoşuma gidiyor. Koydum base'i. Bu da bitti. Tamam şimdi ev ulti basacağız. Bakalım ne olacak göreceğiz.
E ulti olur. Şey olur. Q ulti olmaz. E daha çok vuruyor sanki.
No one saw that. No one saw that.
Deneyelim bakalım. Blue'yu da alalım. Ejderleri de almış adamlar. Hmm. Red buff alıp bunu alacak adam bota yürüyecek. Bakalım flash Q ulti de basabiliriz. Ne olacak acaba lan, çok merak ediyorum. Tek atacak mı acaba? Şu an tek yer yüzde yüz de. Şu an E ve tek yer. Adam öldü mü? Ölmemiş. Öldü galiba şu an. Kimse yok mu? Kime oynayacağım oğlum? Herkes bir yerde. Rakip takım ne yapıyorsunuz oğlum siz? Çocukları salın. Oynasın çocuklar. Bir salın şunları ya. Değerse basarım.
Just going to go hide forever.
Değmedi herif ya. Değsin lan o. Aha adam tek yedi. Aha.
Every time I fold my branch,
Ölmeye lazım şu an yanarak. Güzel vurduk. Öyle oğlum.
dream and dreams egg.
O da ölecek ki. Ya. Eş çaldı abi. Eş çaldı. Çok ayıp etti eş. Çok ayıp etti. Mecayım Rabadon. Mecay alım. Yani e, tek atmadı abi item. Çok kişi mi yaktık acaba, ondan mı oldu? Ay çok iyi yaktı, tek atmadı. F F geliyor şimdi. Dakika bir iki otuz farm attık. Herkesi kestik. Bir anda F F tuşu. Tık. Jine yapmam lazım. Jine. seksen saniye diyor. Kha'Zix olmaz mı? Kha'Zix de olur aslında. Jhin, X, Kha'Zix de olur, Jhin de olur. Bakalım on altı olalım bir de. Belki leveldendir. O kadar fedim ki anlatamam ya. İnanılmaz fedim oğlum. Bu ne lan? Tek atıyorum her şeyi.
But, but won't look it in the eyes.
Dakika bir on altı level olacağız. Süper değil mi? Buraya Kha'Zix nerede döndü acaba ya? Yöne mi döndük Kha'Zix yerine buraya? E tek atıyor. Çekelim şuraya. on altıyı gördük. elli saniye bekleyecek miyiz ya şimdi cidden? Vay arkadaş.
Don't be a branch with me.
Üzdü. Tamam yöne almış bu Gromp bence. Burada fight var. Hepsi buraya yürüyecek. Biz de yürüyelim oraya. Koşalım abi. Kesecek bir şeyler varsa keselim. Bir de orada bir şey yer mi yemedi. Ejder'de bence, ben size söyleyeyim.
Every human has a little sparkle.
Öldük. Yürüyemiyorum ama öldük tam. Bir şey vurabilirsem ben bir ölür orada. Ha öldü. Aa alamadım. Kill de Yone'nin ultisi bizi biraz fazla ağır counterlıyor ya da Mejai efekt diyelim buna. Mejai'yi aldık ya öldük. Baksana Yone'ye. Yamyam gibi oynuyor herif. Öyle oğlum. Dilenme. Güzel. Dilenme olur.
Eş ölmedi. Mejai piç oldu. Mejai piç oldu. Mejai paracımız Zhonya alsak ölmezmişiz. Ulti basıp ama o sorun değil ya. Adamlar biraz kill alsın ki F F atmasın da killer hep yönede kalıyor. Kötü. Biraz da şöyle şu adamlarda kalsa. Yöne bir tek kantremiz yöne. Şampiyon. Çünkü ulti attan çıkamıyorum C C'den. İnanılmaz kilitliyor. Hmm, Blue Red yok. Adam Blue'su var. Belki onu çalarız. Şimdi ejderler alırsalar yorarlar mı? Yok ya, keseriz. Gir oğlum Xerath. Vuramaz ki, ölecek Elivia. Yani Pantheon'da kapışılmaz. Ejder alsın ya, ben şunu alacağım. Bunu alacağım. Bir E atmak istiyorum. Sadece bir şu yine E atıp R basmak istiyorum. Ha, alıyor. Sana E basıp R basayım. Birinize bir E basıp R basayım. Allah için gece rahat uyuyamam yoksa ya. Hadi tek atacak mı görelim mi? Kaç vurmuş? iki yüz otuz bir şey de vurmamış ki ya. Prompt'ta yakalar mı ya? Topta bir yerde yakalamam lazım Kha'Zix'i. Çok acil.
The surface.
Ölmez de Kha'Zix yakalarsak iyi olur.
To sea.
Ha, güzel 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 gördüm çocuk. Hadi abi yakalayayım şurada seni ya. Ah. Yani evet. Canlı yüzde seksenle tek atıyor. Öyle diyeyim. yüzde seksen tek atıyor abi çar. yüzde seksen olursa tek atıyor. yüzde seksen. Yani bir Rabadon falan alırsak tamamız bence. Rabadon lazım. Rabadon alırsak, Mecai'de kasarsak E R büyük ihtimalle tek atacak diye düşünüyorum. Biraz farm atalım, oyun bitmesin. Farm farm farm. Malzahar ne yapmış? O da iyi farm atmış. An eşmiş o, korktum lan bir anda. Dedim bu kim?
Good night. Do you think they mean it?
Uçalım şuradan. Ve şuradan şunu atıp basalım abi. Bir atalım, güzel. Red de çıkıyor. Hmm, iki bin üç yüz elli. Biraz da kill lazım tabi de adamları kesersek F F gelir mi acaba? F F tuşuna basıyorlar ya, kafayı yiyorum bak. Kimse basmasın F F. Maç inanın abi. Sadece inan kazanacağınıza. İnandıracağım, win alacağım. Skatı da alalım. Bota dönelim. on sekiz olacağız zaten. Dakika yirmi altı on sekiz olur yüzde yüz. Ne biçim vuruyor? Çarp tek atıyor lan. Yeniyor bizimkiler. Yenmemesi lazım. Yenenler mi sıkıntı büyük.
Safe with me here.
Benden çok korkuyorlar. Benden var aşırı korkuyorlar. Adam öldü lan. Adam adam mahvoldu usta. Bunu yerse ölür bence ya. Bence ölecek yanarak. Öldü. Fena yanıyor. Çocuğu var ya, fena yaktım. Deli yandı çocuk.
Dream better.
Görüşürüz kanka. Bu da öldü.
Dreams live
Oo, fena C C'lendik. Bu arada Kha'Zix bizi counterlıyor, unutmayın. Kha'Zix'in W'su bize e, çok fazla slow attığı için bizi counterlıyor. Yürüyemiyor, kilitliyor çar anlık. Onun W'su bir tık counterlanza yani. Bu da bitti. Pot alacağız. Tamam, şimdi E R atmam lazım. Flash'ımı sakladık. E R. Q R de olur. Hmm, <laughs> hadi bakalım. Pot alacağız. Istek gitti yine. İsteği verdik. Yone'yi de keserdik de ulti yoktu. Ulti olsa burada bayağı ki çıkarmış. Kaç oluyor? yedi yüz elli mi olacak? yüz seksen sekiz. Oha. beş yüz elli dört. Az artıyor lan bu. Ne kadar azalıyor oğlum. Çok az. Baksanız yüzde elli, yüzde otuz beş. O yüzden bunu böyle off tank kasıyorsunuz. Biraz daha can eşyası, rayla mayla. Çünkü A P alman mantığı yok. yedi yüz seksen A P'm var. Aldı hasar kaç? yüzde elli A P'si. yüzde seksen falan olsa ne vurur ha. Doğsaydım öyle alsaydınız lan. Çok bencilsiniz çocuklar. <laughs> Aynı ben. üç yüz farm yapalım da dakika yirmi yedi üç yüz farm olsun hadi. Dakika farmı geçsin sürekli. Bunu da alacağım. on sekiz olamadık, yirmi altı öldük çünkü, değil mi? Burada sıkıntı şu, oyun uzuyor mesela. Ölünce çok büyük problem. Uzun, çok uzun süre ölümüz. Kaç dakikada farm atıyor. Daha öne geçtik. Ölürsek adamlar öne geçiyor bir anda. Barona girsenize bir şey deneyeceğim. Allah için barona girsinler. Çok iyi olur var ya. Baron girerse muazzam olur. Barona girsenize ya. Üf. Efsi olur var ya. Gelin barona bir yere girin. Ay free kill var bir sürü. Abi niye bozuyorlar grup ya? Niye çalıyorsun? Çalma ya. Çalma Xerath. Kaşarsın sen. Çal da abi adam. Penta atardık belki. Niye çalıyorsun bebeğim? Ayıp ettin ha. Allah çok ayıp ettin. Üzdü. Fena üzdü Xerath var ya. Çok fena üzdü bizi. Belki Penta'ya giderdik oradan. Çok güzel free adam kuadramıza R attı çaldı. Nasıl? Süper değil mi? Ve Xerath in the world anasını satayım. Go Baron. Go Baron hadi. Baron atla. Bitirek oyunu. Rahatlayın. Mentalim işte mışladınız. Şerefsizler. Hıza bak. <laughs> Çara yedi yüze koşuyor. Aha, hıza bak. Bu ne? <laughs> Çok iyi ya. Hadi yakalayın beni. Normal mi arkadaşlar? Master'ın hızı koşuyorum. Hıza bakın. Wey, dokuz yüz on A P olmuş lan Mejai'den. Bir K olacak değil mi buna beraber? Çok devam yedim şu an e, maalesef az vuruyorum. Bana vurunca devam atıyor. Bak on dokuz stack olmuş. Bayağı az vuruyorum yani. Stack olmasa bir K. Bak stack gitsin şimdi. Sın. Hasar arttı şu an. Thresh gireceğim mi? Oğlum o kadar hızlıyım ki kafayı yiyor adamlar ya. Direkt smite geç attım ki adam şey olsun adamlar. Şimdi tek yedi. Şimdi tek yedi. Şimdi tek yedi. Yone mone var burada.
Quadra kill. Penta yok. Yine gitti bizim penta. bin dokuz A P. bin dokuz A P arkadaşlar. G, G, F, F geldi. E R ile tek atardık ama maalesef yani kill alınca F F geliyor bu oyunda. Yani direkt F F atıyorlar. Biraz fazla fettik. Çok fazla farm aldık. Çok fazla farm alınca çok rahat kestik adamları. Çok kesince adamları F F'e bastı. İstediğimizi yapamadık abi. Anlaki oldu. kırk K vurduk. üç yüz on dokuz farm attık bizim dakikada. Güzel. Deneyin. Zaten şampiyon güçlü. Şu build bayağı iyi. Yani E R atıyorsunuz kesiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.